Devlet her zaman 18 yaşında. Bu beyin değişmediği müddetçe de kendi bildiğini yaparsın, değil mi? Ama devlet 18 yaşında. Ne 17 buçuk ne 19. Doğru mu? Doğru bir. Hak bir. Allah bir. Devlet, size bir şey söyleyeyim. Devlet ne demek? Devlet anam demek. Devlet babam demek. Devlet bacım demek. Devlet var ya, kucağımda salladığım anasının sütünü verdiği evladım demek. Devlet ne demek biliyor musun? Senin karın benim bacım demek. Benim karım senin bacın demek. Devleti tarif edelim mi?
Tabii tarif ol.
Devleti tarif etmek istiyor musun? O kırmızı bayrağa bak. Devlet ne demek biliyor musun? Orada şehitlerimizin kanı demek. Devlet ne demek biliyor musun? Ölmüş anamızın babamızın gözyaşları demek. Devlet ne demek biliyor musun? Benim 20 sene önce ölen oğlum demek. Devlet ne demek biliyor musun? Devlet ne demek biliyor musun? Atatürk demek. Mahkumun bir günü nasıl başlar? Sabah 7.45 kalkar, 8'de sayım var. Kalkar sayımını verir, yatacak olanlar yatar, kahvaltı yapacak olanlar kahvaltısını yapar. Öğlen 12'ye kadar sessizlik saati, hiçbir mahkum konuşmaz, sohbet etmez, muhabbet etmez, gürültü etmez. Öğlen 12'ye kadar herkes relax muhabbette yatar. Öğlen 12'de de herkes kalkar. 12'ye çeyrek kala herkes kalkar öğlen yemeği diye, öğlen yemeği yemeye. Ondan sonra sessizlik hayatı biter. Mahkumun da koğuştaki hayatı başlar. İşte kursa gidecekler, kursa gider. Efendime söyleyeyim, mahkemeye gidecekler, mahkemeye gider. Hastaneye gidecekler, hastaneye gider. Top oynayacaklar, bahçede top oynar. Volta atacaklar da volta atar. Tabi mahkumların akşamüstü voleybol oynaması, işte bilmem ne oynaması falanı filanı bilmem neyi var. Akşam yemeğinden sonra akşam 6 gibi koğuş kapıları kapanır. Akşam 8'de yeniden sayım alınır. Sayımdan sonra da mahkumlar kendi başına.
Hür. Yarısı merdivenin altında poker oynar, yarısı yemek yer, yarısı karısına mektup yazar, yarısı efendime söyleyeyim aralarında sohbet eder falan filan falan filan. Herkes birbirine yalanlarını anlatır. Doğrular bitti ya. İşlediği suçları anlatması bitti. Ondan sonra da insanlar birbirine yalan anlatır. Aslı olmayan yaylasında 2000 tane koyunum var. Yüzünü sana verdim, yüzünü sana verdim. Tahliye olunca onu yapacağım, bunu yapacağım. Ondan sonra ver bir sigara. Var ya adamlarda. Ondan sonra da ver bir sigara hesabı olur. Gün böyle devran döner. Diyeceksin ki ne kadar lakayt bir gün. Senin için lakayt bir gün. Onun için lakayt bir gün değil. O gün geçmesi lazım. O gün bir şekilde hallolacak. Bir şekilde geçecek. Sigarası olmayan bir şekilde bir şey anlatacak, bir sigara alacak. Gelen cezaevi yemeğinden hariç kendine yemek yapanlarından bir iki lokma yiyebilmek için gelecek, bir tabak kaldıracak, bir bardak kaldıracak. Ya cezaevinde yemek yemek ne demek biliyor musunuz? Bak ben size ama anlatayım. Şimdi cezaevi yemekleri belli. Gelen yemek belli yani. Ama şimdi bir de masa ortaklığı var. Masa ortaklığı ne demek biliyor musun? 5-6 kişi masa ortağısın. Yemek yapıyorsun, yemek yiyorsun. Yemeği de neyde yapıyorsun biliyor musun? Enteresandır ha. Bu çay semaverleri var ya hani sizin böyle pikniklerde, şeylerde, face'lerde, mace'lerde falan paylaştığınız böyle hani semaverler var. Çay yaptınız. O çay yaptığınız semaverler de cezaevinde yemek yapıyorlar. Cezaevinde yemek yapan insanlara, olmayan insanların canı çektiği zaman veya da işte yemek yemek istediği zaman ne yapar biliyor musun? Yardım eder böyle. Domates doğramaya yardım eder, atıyorum masa hazırlamaya yardım eder. Hani yemek yemek için. İnsanların ne kadar aciz olduğunu, ne kadar düştüğünü buradan anlayın. Ya insanlar bir lokma ekmek yemek için, cezaevi yemeklerinden kurtulmak için bulaşık yıkar, masa toplar, gazete serer, domates doğrar, biber doğrar, bir şeyler yapar. İnsanlar hep böyle var ya, farklı farklı şeylere gider yani. Şimdi insanlar ne diyecek biliyor musun? Bir lokma ekmek yemek için bunlar yapılır mı? Ben öyle kabadayım, böyle kabadayım, ben yapmam. Şerefsizim yapmazsan. O sucuğun kokusu burnuna geldiği zaman sucuğu görmemişsin 6 aydan beridir. Sen cezaevi yemeğinde idarede böyle bir şey yemek, sucuk yemeği görmemişsin ya. O koku burnuna geldiği zaman onu yaptırıyor. Biz yapmadık, Allah'a çok şükürler olsun ama yapanları da gördük. Yapanları da aciz görmedik. Sucuğun kokusu bu koğuşta yemek yapıyorsan öbür koğuşta kokusu gidiyor. Olmayanlara, canı isteyenlere. Sizin canınız normal günde bir şey istemiyor mu?
Cezaevinde kaç metrekare yerdesin? Böyle yerlerde, böyle insanlarda böyle yemek şekilleri gördük. Ama insanlar şimdi belki de hakir görebilir. Ya aman ben şimdi bir lokma ekmek yiyeceğim diye. Ya buna ben gazete mi sereceğim? Yemeğini mi hazırlayacağım? Domates mi doğrayacağım? Yardım mı edeceğim? He görelim hadi. Etmesinler de görelim. Hepsi bugünleri yaşayacak. Hepsi bugünleri yaşayacak. Görecekler. Türkiye Cumhuriyeti'nde ya şimdi girmek istemiyorum, bu şeylere de girmek istemiyorum da geçenki videomuzda bir şey bahsetmiştim. İnsan isteyerek bazı yerlere girer mi demiştim değil mi? Bazı suçlara girer mi demiştim. 2 gündür haberlerde bir şey seyrediyorum. 4 yaşında çocuk, ikisi de annesiyle. Bir tanesi annesi gösteriyor, çanta çalıyor mağazadan. 4 yaşında çocuk. Bir tanesi de annesinin yere düşmüş olan bir tane para çantası var. Diyor ki git onu al. 4 yaşında çocuğa diyor, 4 yaşında, ikisi de 4 yaşında çocuğa hırsızlığı öğretiyor. Yarın bir gün bu çocuk yetişiyor, hırsızlıktan 50 tane sabıkası var. 18 yaşında, 19 yaşında herkes bunu hakir görüyor. Bunu da şimdi söylediğimi herkes de dinliyor. Herkes de dinliyor. Haberlerde ben bunu seyrettiysem herkes de seyretmiştir. Demek ki hiçbir suçlu zevk için bu işleri yapmıyor. 4 yaşında bir çocuğa annesi şu çantayı çal gel diyorsa ya bir yerde kopuk bir şey var. Bir yerde bozuk bir şey var. Bir yerde arkası aranması gereken bir şey var. Bunları ben anlatacak değilim. Ben doktor değilim. Avukat da değilim. Hakim de değilim. Ben gördüm. Ben yaşıyorum. Ya haberlerde seyrettiniz. 4 yaşında çocuğa hırsızlığı öğreten insanların arkasında doğacak gençlikte ne çıkacağını ben mi öğreteceğim? 4 yaşında çocuk ya MİT müsteşarlığına, MİT'e deseniz ki 4 yaşında çocuğa hırsızlık öğretiyorlar deseniz vallahi de bakmaz, billahi de bakmaz ya. Devlet ne yapsın? 4 yaşında çocuğuna hırsızlık öğreten insanlar var bu ülkede. Bugün ikincisini duydum. İkincisini anlattım işte. Yerde para dolu çantayı görüyor. Annesi 4 yaşındaki çocuğa diyor ki git onu al gel. Alıyor geliyor, kayboluyor ortalıktan. Böyle bir ülkede suç, böyle bir ülkede ceza ve hayatı mı dinlemek istiyorsunuz? Çok. Çok. İşte dinleyin.
Gençlerin yaptığı yanlışlara da bir misal vereceğim ama 4 yaşında bir çocuğa annesi şunu al gel çal dediği zaman gençlere ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Yetişmiş insana ne diyeceksin? 4 yaşında diyorum, 4 yaşında. Biz çoluğumuza çocuğumuza ne diyoruz? Yolda bulduğunu dahi kendi malın zannetme. Devletin memuru var, makamı var. Bulduğun şey bile senin değil. Bu başkasının. Buna oraya teslim et diyoruz. Ama şimdi 4 yaşında bir çocuğa hırsızlığı öğreten bir annenin yanında gençlere de bir şey diyecek halimiz yok ki. Çünkü niye? 4 yaşındaki çocuğa öğrettiğin zaman 18 yaşındaki çocuk da 4 yaşındaki çocuk. Bunu öğretmek gibi bir lüksün yok. Ondan sonra cezaevlerinden nasıl toplarımın peşindeyiz. Toplayamazsınız. Ya vallahi de billahi de diyorum bak. Ya ailenizle böldüğünüz bir domatesle, bir biberle Kur'an çarpsın diyorum, karnınızı doyurun. Ya bırakın, bırakın. Ya insanlardan korkmuyorsanız, insanlardan ürkmüyorsanız Allah'tan korkun ya. Yarın bir gün bunun hesabı var. Vallahi de billahi de diyorum, haramla, gayrimeşruyla kazanılan parada, ya zaten bir kere ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çalıntı mallarla yok, gayrimeşru paralarla zengin olsa fare zengin olurdu. Çala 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 bir aletti. Zengin olurdu ya. Uyuşturucudan ne baronlar zengin olurdu, ne baronlar zengin olurdu, öyle böyle değil. Ya bir bakın bakın bakın. Ailesi geçmişi, özgeçmişi uyuşturucuya dayanmış. Ailesi özgeçmişi dolandırıcılığa dayanmış. Ailesi özgeçmişi gayrimeşruyla dolandırılmış hiçbir ailenin çoluğunda, çocuğunda, falanında, filanında, karısında, kızında hiçbir hayrı yok. Yok. Ya bir anlık böyle heves. Bir anlık heves. Ya vallahi de yapmayın, billahi de yapmayın. Yapmayın. Ya evinizde oturun. Bir dilim ekmeğe, bir tas çorbaya razı olun ya. Ya ben diyorum ben. Ben diyorum ya. Bulduk paraları gittik barlara. Bulduk paraları gittik meyhanelere. Eğlen eğlen eğlen. Parayı oradan çıkart saç. Parayı buradan çıkartsan. Nasıl yarın gelecek? Gayrimeşru para.
Vallahi de yok, billahi de yok. Bırak anadan babadan kalmayı da harcadık. Kalmadı, kalmadı. Bak size bir misal anlatayım. Adres de vereceğim. İstanbul Aksaray'da İmparator Bar. Aksaray'da İmparator Bar. Barın sahibi de Sinan. Mardinli. 19 kardeşler. Beni seviyor, öyle böyle sevmiyor. Mahir abi, Mahir abi, Mahir abi, Mahir abi. Her gittiğimde paraları basıyorum oraya. O zaman da Ankaralı Namık, rahmetli herhalde bilmiyorum. Rahmet, Allah rahmet eylesin. Bas bas paraları Leyla'ya diye bir şarkısı var. Basıyoruz. Para bende çok. 5 araba gidiyorum oraya. Körfez'den Aksaray'a 5 araba gidiyorum. Tabii biz bu su akan su çeşme kapanmayacak, bitmeyecek bu para. Öyle devam ediyoruz. Aradan 5-6 ay geçti. Benim işler yavaşlamaya başladı. Bara gidiyoruz yine eğlenmeye ama şey eğleniyoruz. Yarım eğleniyoruz. Para yok. Para kısıtlanmaya başladı. O ara bir daha bir şarkı çıktı. Gördün mü, gördün mü? Lan bas bas paraları Leyla'ya dedin. Bastık. Gördün mü, gördün mü? Neyi gördün mü? Ya şimdi hani söyleyemediğimi gördün mü? Hesabına gel. Gayrimeşru para bitti. Haram bitti, haram. Helale geldik. Helale geldik. Neyimiz var? O var. Sat. Bu var. Sat. Gayrimeşrudan para kazanıyordun. O kadar param vardı. Niye satıyorsun oğlum? Kendi malını satıyor. Kalmadı ki. Ne varsa helalde var. Benim tek gençlere bir tek tavsiyem var. Babandan 10 lira harçlık al. 10 lira harçlık al. Babanın dizinde otur. Anan ne diyorsa onu yap. Kardeşlerinle beraber otur evinde. Bir bardak çay iç. Bu geceyi mutlu adam benim de. Ben anlatacağım size. Anlatacağım size de. Siz daha diyeceksiniz ki öyle bir şey yok. Bu dünyada böyle bir şey olmadı. Cezaevlerinde göreceksiniz. Az daha heves edin. Az daha heves ettiğiniz zaman göreceksiniz cezaevlerinde neler olacak, neler çıkacak karşınıza. Sen cezaevinden tahliye olup da eve gelip de 15 yaşında çocuğuna, 15 yaşının altındaki bir çocuğa baba sen çalışmadan geliyorsun deyip de baba gelirken bana ne getirdin deyip de sen o çocuğa hiçbir şey verememenin anlamını biliyor musun? O çocuğa bir şey verememenin anlamını biliyor musun? İnsanlar böyle Bir şeyleri böyle vururken şeyi düşünsünler. Koynunda o yatırdığın çocuk var ya, o yatırdığın çocuk koynunda burada, şurada yatırdığın. Benim yatıramadığım da senin yatırdığın çocuk. Anne bana ne aldın diye soran çocuk var ya. Ben cezaevinden çıktığım an benim işte şurama yatıp da şuramda baba bana ne aldın diye soran çocuğu düşün. Bataklık kurutulmamışsa bataklığın ne pisliği ne de sineği bitmez.
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu. Bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum, her şey söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum, anlatamıyorum. Duyuyorum, anlatamıyorum.